Şimdi İngiltere'ye gideceğiz. İngiltere'de şu ana kadar hayatını kaybedenlerin sayısının sınırlı olduğunu ancak tartışmalı adımlar atıldığını biliyoruz. Özellikle bir toplumsal bağışıklıkla ilgili bir süreci yönetmeye çalışıyor İngiliz yetkililer. Ancak koronavirüs nedeniyle İngiltere Kraliçesi Elizabeth saraydan çıkarıldı. 93 yaşındaki kraliçe eşi ve çalışanlarıyla birlikte Buckingham Sarayı'nı terk etti.
İngiltere'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısının artması üzerine kraliyet ailesinde de panik başladı. 93 yaşındaki Kraliçe Elizabeth çalışanlarıyla birlikte yaşadığı Buckingham Sarayı'nı terk etti. Kraliçenin bu kararı hükümetin acil durum toplantısından sonra alması ise dikkat çekti. Kraliçe eşi 98 yaşındaki Philip'le birlikte Sandringham'daki Windsor konutunda karantinaya alındı. İngiltere basınına konuşan saraydan bir kaynak kraliçenin sağlık durumunun iyi olduğunu fakat koronavirüs nedeniyle paniğe kapıldığını belirtti. Kraliçe önümüzdeki aylarda yapmayı planladığı birçok organizasyonu ve ziyareti de erteledi. İngiltere Kraliçesi bu ayın başında yaptığı açıklamada salgının görevleri yerine getirmeye engel olmaması gerektiğini söyleyerek paniğe gerek yok açıklamasında bulunmuştu.
My government will seek to maintain a deep.